Evet, Mudurnu Pazarından hayırlı günler olsun. Evet Celal abim, hoş geldin.
Allah başarılar versin.
<laughs> Sağ olun bakalım. Evet, Kazım Bey pazara çıkmış, hal hatır soruyorlar. Eller arkada. <laughs> Koçum benim. Bugün pazar biraz tenha gibi arkadaşlar. Ama fiyatlar çok uygun. İndirimli sırçalı arkadaşım benim. Adem kardeşim. Bu da Fatih, çaktırmadan hemen hemen Suat'ı kandıramazsın ama kankim o benim. Evet, Fatih'te de güzel tişörtler var arkadaşlar. Tavsiye ederim, fiyatlar uygun. Pazarda e, fiyatlar gayet uygun görünüyor arkadaşlar. yüz lira, elli lira. Adem beni görmüyor. Şu anda videolara bakıyor. Abone oldu. Siz de abone olursanız sevinirim arkadaşlar. Mudurnu Pazarından herkese selamlar. Şimdilik giyim bu taraftar bu, bu şekilde.